Asgari ücretin belirlenmesinin ardından memur maaşlarına ve emekli maaşlarına uygulanan zam oranlarının açıklandığı bugünlerde GÖLCÜK TÜRK TELEKOM müteahhit personeli ve edinilen bilgiye göre Karamürsel Gebze müteahhit çalışanları asgari ücretin yeterli olmadığı gerekçesiyle iş yavaşlatma eylemine girdiler. GÖLCÜK TÜRK TELEKOM müteahhit çalışanları TV41 kameralarına asgari ücrette ek olarak asgari ücretin %20 yol ve yemek parası aldıklarını ve bu para ile geçinemediklerini açıkladılar.
Konuştuğumuz tutarıyla yani %20'nin üstünden %45 falan istiyoruz. Yani net bir rakam %40, %45 arasında bir rakam istiyoruz.
Yani asgari ücretin
Asgari ücrete çalıştırılıyoruz. Biliyorsunuz günümüzde enflasyon aldı başını gidiyor. Maaşın altında eziliyoruz hepimiz. Ve hani gün içerisinde 2 saatlik mesailere de zorlanıyoruz, zorlanılıyoruz.
yani 8 saat artı 2, 10 saat mi çalışıyorsunuz?
Yani günde 10 saate zorlanılıyoruz yani.
Aynı paraya.
Aynı parayı. Yani mesai ücreti tabii yatıyor ama yetmiyor haliyle. Yani enflasyonun biliyorsunuz durumunu.
Evet.
Yani yettiremiyoruz artık yani. Bıçak kemiğe dayandı.
Sizin sendika yok mu sizde?
Parası da %20 olarak yemek yol dahil ediliyor. O şekilde.
%20 daha.
Hı hı. Başka da herhangi bir hak yok.
He, %20 daha. He, 8500 artı asgari ücret veya şöyle yapalım artı %20 de
%20 şu anda.
20 aynen.
yol ve yemek.
Aynen. İkisi dahil oluyor. 2 yıllık bir sözleşme yapılıyor. Müteahhit olarak, müteahhit personel olarak. 2 yıl bittiğinde girdi çıktı yapılıyor ve özlük haklarımızın hepsi yanıyor.
Yani bu sene kazandığımız
Ve sıfırdan başlanıyor.
Ha, girdi çıktı yapıyor tazminat kıdem tabi tutmasın diye.
Hı hı.
ya kıdem tazminatı alıyoruz ama onda da tabii ki bizde pazarlığa gidiliyor. Şu kadar hak ediyorsunuz, biz şu kadar veriyoruz.
Kaç kişi çalışıyor burada?
Şu anda burada toplamda
Burada toplamda 15-16 kişi çalışıyor. Bir de Karamürsel de var.
Karamürsel'de var.
Oradaki arkadaşlar da var.
Yani duymadım. Gebze'de de varmış.
Gebze'de de var aynen. Gebze'deki arkadaş.
İzmit'te var mı bakarsan?
İzmit yani şimdi bölge müdürlük müdürlük ayrılıyor. O yüzden bu müdürlükte 15 kişi var.
He.
Artı bir de Karamürsel ekibi var. Gebze var.
Gebze'de şu an eylem varmış ama.
İzmit. Evet.
Toplam yani 100 kişi buluyor mu bu?
Geçiyor.
Asgari ücret artı %20.
Sabahın erken saatlerinde telefon geldi haber merkezine. GÖLCÜK, Karamürsel ve Gebze Türk Telekom çalışanları bizler dertliyiz. Ancak tehdit ediliyoruz. Ya işte işbaşı yapın yoksa sözleşmeniz var işten atarız diye. Bunu duyduk geldik. Ve az evvel dinlediğiniz konuşulanları asgari ücret artı %20 yol ve yemek parası. İşte bu paraya biz evli ve iki çocuğu olanlar var geçinmeye çalışıyoruz. İşveren sözleşme imzaladınız mecbursunuz bu paraya çalışmaya diyor. Ama çalışanlar da bize bu para yetmiyor. Hiç olmazsa %40 zam verin. Artı tabii %20 yemek ve yol. Biz de bu durumda çalışmaya devam edelim diyorlar. Sesleri duyurmaya çalışıyorlar. Karamürsel, GÖLCÜK ve Gebze Türk Telekom çalışanları. Ahmet Sezgin, TV41 Haber GÖLCÜK.